Cevosm kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün tek başıma bir gazlamaya çıktım. Biraz turladım. Teker falan çalıştım tek başıma. Bu videonun konusu tamamen bununla alakalı. Şu anda gene boş bir alandayım. Burada da teker deneyeceğim. Bunları da videolaştırmaya çalışıyorum tek başıma. Oo! Şekil A arkadaşlar. Burası, bu alan biraz düz. Burada şundan bahsedeyim. İkinci viteste tekeri alıyorum. Yaklaşık olarak 23-24 kilometrelerde arka fren yardımıyla motoru öne kastırarak bir anda kendimi geri çekiyorum debriyajı salıp. Onu da şöyle uygulamalı göstereyim. Şu anda mesela kaç kilometre hızda? Şu anda mesela 23 kilometre hızlarda motorun torkunu hissettiğim an arka frenle motoru kasıp debriyajı bir anda salıyorum. O da şöyle oluyor.
Tabii ilk başlarda bu koordinasyon kesinlikle çok basit gibi gözükse de zor. Çünkü motorun hangi hızla hangi torku tam olarak yakaladığını, en güçlü tork zamanını bilmeniz lazım. Bu da kesinlikle antrenman yapa yapa oluyor. Deneye deneye oluyor. Birinci vitese gelecek olursak birinci viteste bu kilometrelerde çok arka fren kullanmasam da motoru bir tık esnetip kendime doğru çektiğim anda geliyor. Şu şekilde. Birinci viteste ise daha düşük hızlarda, yani hemen hemen bu hızlarda motoru çok kastırmadan dip gaz, bir anda debriyaj salarsak geliyor. O da şu şekilde oluyor. Motoru tabii gene bir tık öne doğru esnetiyorum arkaya alabilmek için. Bu hızlarda rahatlıkla kalkıyor motor. Şimdi basit bir şekilde şundan bahsedeyim arkadaşlar. Tekeri alırken nasıl alıyorum? Eğer birinci vitesteysem hızımı çok fazla arttırmıyorum. Yani hemen hemen bu kilometrelerde, işte 14, 15, 16. kilometrelerde debriyaj tam basılı, motoru hafif bir şekilde öne esnetip bir anda kendimi geri çekiyorum debriyajı salıp. Arka freni çok fazla kullanmıyorum birinci viteste çünkü geliyor. İkinci viteste genelde arka frenle kastırıp yardım alıp kendime doğru çekiyorum. Bu şekilde seyrederken bir anda dip gaz verip debriyajı salıyorum. O sırada yaptığım tek hareket ise motoru öne doğru hafif esnetmek. Hafif esnetmeyi motoru yukarı kaldırabilmek için yapıyorum. O da şu şekilde oluyor. Kaldırırken parola kesinlikle bu. Motoru hafif öne doğru esneteceksiniz arkadaşlar. Yani yaylar hafif şu şekilde öne doğru esnediği an kendine doğru çekeceksin motoru. Tabii ilk başta anlatırken kesinlikle çok basit geldiğine bakmayın arkadaşlar. Deneyerek oluyor. İşte motorunuz atıyorum hangi hızda en çok torku yiyor. Mesela 13, 14, 15 kilometrelerden bahsettim ama mesela şu an 19 kilometrede motor. 19 kilometre hızla seyrediyorum. Burada mesela arka fren yardımını biraz daha alıyorum. Çünkü yüksek hızlardayım. Birinci vitesteyim ve motorum 125 cc olduğu için yüksek hızlarda torkum azalıyor. Vites 1'de olduğu için. O yüzden torkun en kuvvetli olduğu anda motoru esneteceğiz. Mesela biraz daha yüksek hızlarda deneyeyim. Şu an 21'de gene birinci vitesteyim.
Bu sefer arka freni de kullandım. Vücudumu da bir anda geri alıyorum. Yani seleden sırtımı bir anda arka kuyruğa doğru yaklaştırıyorum. Neden? Çünkü yüksek hızlardayım. Ama mesela o hızda direkt gazla denesem bu şekilde oluyor. Yardım muhakkak alıyorum yüksek hızlara çıktığımda. En temel eğitimlerden birisi bu. Ama kesinlikle uyarımı yapayım. Yanınızda biri olmadan teker öğrenmeye başlamayın arkadaşlar. Ne olur ne olmaz. Bir anda başınıza çalabilirsiniz. Muhakkak size yardım edecek birisi olsun yanınızda. Çünkü gerçekten yani zamanla olan bir şey. Şimdi burada ikinci viteste deneyeceğim. Bayır, biraz da bayır yardımı da var burada. Daha rahat gelecektir motor. Zıplayarak deneyeceğim mesela. 26-27 kilometreler. Burada biraz daha zıplayarak kendime yardım şeklinde alıyorum motoru. 37-38'de denedik, gelmedi arkadaşlar. Biraz daha düşük hızlarda her türlü geliyor zaten. Şimdi bayır aşağı deneyelim bir motoru. Ufak bir deneme yaptık bayır aşağı. Hemen hemen 30-40 metre deseniz 30-40 metrede 100 kilometre hıza ulaşabildim bayır aşağı ama. Tekere geri dönecek olursak. Bu arada şundan bahsedeyim. Ben de daha tam anlamıyla teker bilmiyorum. Yani tamam, kaldırıp devir sonuna kadar gitmek falan filan, bunları artık aştık ama işte motorda tekerde yavaşlamak, arka frene hakim olmak, arka frene şu an hiç hakim değilim mesela. Ufak ufak dokunuşlar yapıyorum ama daha tam olarak arka frenin işte motoru ne raddede aşağı indirip tekrardan nasıl yukarı çekeceğim, Onları yavaş yavaş ben de öğrenmeye çalışıyorum. Yani şöyle söyleyeyim, birlikte öğreneceğiz. Ben de sizinle paylaşacağım inşallah. Durum bu şekilde olursa. Bayır yukarı mesela şu an biraz arka fren deneyeceğim. Arka frenle motoru kontrol etmeyi deneyeceğim şu an. O yüzden bacaklarımı buraya ilk başta kastırıyorum iyicene. Alamadık istediğimiz senteye. Arka frene mesela şu an fazla dokundum, bir anda aşağı indi. O ayarı yapmam lazım. Yine bir tık fazla dokundum.